Merhabalar. Evet, bugün konumuz Satürn Koç transiti. Karmanın lordu, ağır abimiz Satürn, Zodyak'ın ilk burcu, asi, atılgan, cesur, lider özelliklere sahip Koç burcunda. Bu sürecin her birimize çok güzel hediyeleri olacak. Kendimize daha sağlıklı ilişki kurmayı öğretecek Koç'un doğasından ötürü ve Satürn'ün öğretilerinden ötürü. Şimdi ama burç burç bir konuşalım ve etkilerini konuşurken aynı zamanda da enerjitik alanda gerekli çalışmaları yapalım titreşimler dönüşüm metoduyla. Öncelikle koçlar ve yükselen koçlar. Süreç sizi olgunlaştırmaya, kendinize daha sağlıklı bir ilişki kurmaya zorlayacak. Daha doğrusu bunu öğretecek, zorlayacak demeyeyim, öğretecek. Eğer sabırsızlık, bencillik ve öfke gibi problemleriniz varsa bu süreçte bu konularla ilgili test gelebilir. Bazı zamanlarda kendinizi yetersiz ve acemi hissedebilirsiniz. İş kurmak, hayatınızda yeni temeller atmaya başlayabilirsiniz. Yani süreç size yenilemek üzere geliyor, olgunlaştırmak üzere geliyor. Dolayısıyla bu süreçte tüm yaşam alanlarınızı etkilediği için süreç tüm yaşam alanlarınız için bir dengeleme enerjisi çalıştıralım ki enerjileri dengeleyelim ki süreci kolay geçirin. Evet ve aynı zamanda kendinizle olan ilişkiyi şimdiye kadar kendinizle kurduğunuz ilişkiden ayrıştırarak gerçeğini yükleyelim bu süreç için. Kendinize daha sağlıklı ilişki kurabilmeniz için bir alan tanıyalım ve kendinize, yeteneklerinize, yapabileceklerinize, potansiyelinize bir gerçek bakış yükleyelim ve kendinizle olan ilişkiyi daha sağlıklı hale getirelim. Ve süreçte bir realite geçişi için kart seçiyor olacağım. Bakalım süreçte hangi geçiş sizi destekleyecek. Açmak, keşfetmek, açılmak dedi kartımız. Evet, şöyle tutayım. Gördüğünüzde tam da Satürn gezegeni. Diyor ki koçlara ve yükselen koçlara keşfet ve açıl. Öncelikle kendinden keşfetmeye başla. Kendini bir keşfet. Kendinin yeteneklerini, potansiyelini bir keşfet. Yapacaklarını bir keşfet. Sonra da açıl diyor. Evet, evet dediğiniz takdirde alanınıza bu enerji çalışmaya başlayacak bu geçiş. Evet, şimdi bunu entegre edip bir yayınlayalım tüm yaptıklarımızı. Boğalar ve yükselen boğalar. Evet, süreç sizi birazcık Korkularınızla yüzleştirebilir. Biriktirdiğiniz bastırılmış duygular ve bilinçaltınızda tıkanıklıklar varsa bu süreçte yüzeye çıkacak. Aslında süreç güzel bir süreç. Çünkü bilinçaltınızdaki tıkanıklıklar yüzeye çıkacağı için yenilenmiş olacaksınız. Ama birazcık kendinizle kalmak, inzivaya çekilmek, biraz içinize dönmek isteyebilirsiniz ki aslında içinize dönmek bu süreçte biraz sağlıklı olacak. Çünkü sizi hayatta ne durduruyor onu keşfediyor olacaksınız. Bakalım. Birazcık belki hani gizli düşmanlıklar olabilir. Gerçek dostlarınız kim? Gerçekten yanınızda olan kişiler gerçek dostlarınız mı? Bunu da görüyor olabilirsiniz. Öncelikle süreçte bu süreçte bilinçaltınızdaki tıkanıkları fark etmeye bir gerçek bakış yüklüyor olacağım. Sonrasında kendi gölge yanlarınızla yüzleşme korkunuzu bir temizleyelim. Her türlü korkunuzu da temizleyelim. Burada bir niyet verebilirsiniz her türlü korkunuzu. Daha spesifikleştirebilirsiniz, daha özelleştirebilirsiniz. Kaybetme korkum, başarısızlık korkum gibi. Aslında sürecin size hizmet ettiğine, bu süreçte birçok yüklerinizden özgürleşebileceğinizin bir perspektifini tanıtalım. Ve süreçte kolaylıkla geçirdiğiniz realiteye çıkartacağım TTC ile. Benim de burcum boğa bu arada. Ama süreç güzel hizmet edecektir diye düşünüyorum. Güzel bir arınma zamanı. Haydi bakalım sizler için de süreci destekleyecek kartı seçelim. İşlev değil kişilik dedi kartımız. Yani birazcık şunu demek istiyor kart. Yani işlevsellikten kendi kişiliğinizi keşfettiğiniz, oturttuğunuz bir süreç olacakmış. Bu sürece doğru götürecek süreç sizi. Yani bu Satürn Koç transiti sizi. Toplumun melimalılarından özgürleştiğiniz bir süreç olacak. Bununla ilgili de yapay egregorlardan ayrıştırayım. Melimalılardan ayrıştırıyorum. Gerçek nasıl yaşamak istiyorsunuz? Neler yapmak istiyorsunuz? Buna gerçek bakış yüklüyorum. Evet, karta evet dediğiniz takdirde gerekli geçişi yapacak. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Geleceğe dair hedeflerinizi soğukkanlı ve gerçekçi bir biçimde değerlendirme vakti diyor süreç. Faydasız bir çevrenin içindeysiniz. Çevreniz size hizmet etmiyorsa bu çevreden özgürleşme vakti. Her açıdan bağlantıları geliştirdiğiniz, samimi dostluklar kurduğunuz bir süreç.
Birazcık insan ayrımı yapmaya ve seçici olmaya başlayabilirsiniz. Ve hayatınıza da aklı başında olgun ve disiplinli insanlar alma eğiliminde olabilirsiniz. Aslında süreç güzel hizmet ediyor. Öncelikle geleceğe dair hedeflerinizi, yani hedeflerinizi yaşam amacınızla bir uyumlayalım. Çünkü o zaman zaten hani uyumladığımızda her şey çok güzel olur, kolaylaşır. Yaşam amacınızı fark etmeye bir gerçek bakış yükleyerek bir uyumlayalım bunu. Ve yaşam amacınıza uygun seçimler ve hedefler koyabilmeyi öğretelim. Yani bunu sağlayalım. Ve hangi çevre size hizmet edecek bunu görmeye gerçek bakış yükleyelim. Sizler kıpır kıpırsınız, enerjiksiniz, biraz olgun ve disiplinli insanlar sizi belki sıkabilir. Ama onların hayatınıza katacağı güzelliklerinde perspektifini bir tanıtalım. Evet ve süreçte hangi geçiş sizi destekleyecek bir ona bakalım. Zorunluluk değil alınmış karar dedi kart. Yani bu süreçte zorunluluklardan değil alınmış kararla hareket edeceksiniz. Çok güzel bir kart geldi. Evet dediğiniz takdirde alanınızda enerjiler çalışmaya başlayacak. Evet, hem koçlar hem boğalar hem ikizler için yapılan değişiklikleri bir entegre edip yayınlayalım. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Kariyer hayatınızda önemli değişimler olabilir. Kendi şirketinizi açabilirsiniz, kendi işinizi kurabilirsiniz, müdürlük pozisyonuna yükselebilirsiniz, atamalar, sıçramalar yaşayabilirsiniz. Fakat fazla sorumluluklar da yorucu olabilir. Ama hayatta başarılı olmak istiyorsanız da geçmişi geçmişte bırakmayı öğrenmeniz gerekiyor. Evet, öncelikle geçmişe takılı kalma durumunu bir bitirelim. Geçmişime bağımlıyım programını dönüştürelim. Geçmişi deki yaşadıklarımızı öğretilerini yükleyerek bitirdim. Ve sorumluluklara, yani kendi sorumluluklarınızla başkalarının sorumluluklarını ayrıştıralım ve kendi sorumluluklarınıza gerçek bakış yükleyelim. Başkalarının da gereksiz sorumluluklarını almayalım. Ve özellikle iş alanınızda, kariyer alanınızda, toplum önünde görünür olduğunuz alanda almanız gereken sorumlulukları aldığınız realiteye çıkartalım sizi.
Evet, başkalarının problemleri ve sorumlulukları başkalarına ait. Buna da bir gerçek bakış yüklüyorum. Evet, bakalım süreçte hangi geçiş sizi destekleyecek? İyileştirmek değil gelişim dedi. Bakın kart da aynı şeyi söyledi. Artık diyor travmalarınızı, çocukluk yaralarınızı iyileştirmek değil, gelişmek zamanı diyor. Evet dediğiniz takdirde enerji alanınızda gerçekleşiyor olacak. Entegre edip yayınlayalım. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, hazır mıyız? Evet. Yurt dışında iş kurmak, eğitim hakkı kazanmak, akademik olarak yükselmek gibi alanlarda emeklerinizin karşılığını alacaksınız bu süreçte. Fakat hayata bakış açınız, yani birazcık hayata bakış açınızda değişiklikler olabilir. Olayları gözünüzde fazla büyütebilirsiniz bu süreçte. Ve bazı konuları hayata geçirmekte gecikme yaşanabilir. İnançlarınızı sorguladığınız bir dönem olabilir bu süreç. İşinizde kendinizi sürekli geliştirmeye özen gösterin çünkü süreç bunu destekliyor. Öncelikle sizin için en doğru olanı seçebilmeye, sizin için en doğru kararı verebilmeye bir gerçek bakış yükleyelim ve bunu gerçeği üzerinden yapabilmeyi öğretelim. Çünkü yani işiniz için sürekli gelişim, geliştirme gerekebilir. Hani bunda en doğrusunu yapın. Yani en doğru kararı verin. Olayların gözünüzde büyüme durumunu bitirelim süreç için bu ihtimale karşılık. Buralardan evet. Daha önce gözünüzde büyüyen olaylardan ruh parçalarını geri getirerek ruhu bir şifalandıralım ve enerji alanınızı da temizleyelim. Evet. İnançlarınıza, yani en iyi neye inanmanız gerekiyor? Yani hangi inanç sizi destekler? Buna gerçek bakış yükleyelim ve bakalım süreçte hangi geçiş sizi destekliyor olacak? Size de işlev değil kişilik geldi. Aynı kart geldi. Evet, süreç birazcık sizi işlevsellikten kişiliğinizi keşfetmeye, yani daha sağlıklı bir kişilik oluşturmaya doğru götürüyor. Evet dediğiniz takdirde alanınızda enerji çalışmaya başlayacak. Entegre edip yayınlayalım.
Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Evet, transiti ortaklıklar, borç, kredi, sigorta, nafaka, miras konuları, sınav ve sorumluluk alanında alıyorsunuz. Paylaşarak kazanmayı, bazen de kaybetmeyi öğrenmeniz gerekebilir süreçte. Terapi süreçleri, okült çalışmalar gibi konular gündeminizde olabilir. Astroloji eğitimi alabilirsiniz. Korkudan besleniyorsanız çekim yasası gereği korktuklarınız başınıza gelebilir. Dikkat. Korkudan beslenme durumunu bitirelim. Buralardan ruh parçalarını geri getirerek ruhu şifalandıralım. Ve aynı zamanda şunu yapacağım. Evet. Paylaşarak kazanmayı, bazen de kaybetmeyi öğrenmek. Kaybetmeden, yani bu kaybetme deneyimine gerek kalmadan neyi öğrenmeniz gerekiyorsa süreçte yükleyelim. Evet. Paylaşarak kazanmayı da öğretelim. Evet, bakalım süreç sizi hangi konuda destekleyecek? Bağımlılık değil özerklik dedi. Çok güzel bir kart geldi. Bağımlılıklarınızdan, her türlü bağımlılıklarınızdan özgürleşiyorsunuz. Bundan daha iyi nasıl olur? Evet dediğiniz takdirde alanınızda enerjiler çalışacak. Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler, hazır mıyız? Başakları bir entegre edip yayınlayayım. Evet, evliliğiniz, ortaklıklarınız, yakın ilişkileriniz gündemde. Her türlü ilişki kurduğunuz insanlar gündemde. Yüzeysel ilişkiler sonlanabilir bu süreçte. Alma ve verme dengesine dikkat bu süreçte. Evet, alma ve vermeyi sağlıklı bir biçimde yapabilmeyi önce bir dengeye getireyim ve alma ve vermeyi sağlıklı bir biçimde ilişkilerimizde kurduğumuz realiteye bir çıkartayım. Evet. Ve ilişkilerinize gerçeği üzerinden bakabilmenizi bir sağlayalım. Evet. Şimdi bakalım süreçte hangi geçiş sizi destekliyor? Etkilemek değil kapsamlılık dedi kart. Evet. Etkilemek değil kapsamlılık. Yani konu ilişkiler olduğuna göre, yakın ilişkiler olduğuna göre, ortaklıklar ve evlilik olduğuna göre burada etkilemekten ziyade biraz daha büyük, daha kapsamlı düşünün, daha bütünsel düşünün dedi kart. Evet. Ve olaylara bütünsel bakabilmeyi de öğreteceğim.
Entegre edip yayınlayalım. Hazır mıyız sevgili akrepler ve yükselen akrepler? Sağlığınız ve günlük rutinlerden alacaksınız transitinizi. Süreçte fiziksel şikayetleriniz veya kilo problemleriniz var ise önlemini alabilirsiniz bu süreçte. Evet. Birazcık çalışma alanlarınızı da etkileyecek süreç. Angarya işleri üstlenmeniz gerekebilir. Dolayısıyla bu angarya işleri üstlenme riskine karşılık bunu daha gerçekleşmeden bir bitirelim. Evet. Sağlığınızla ilgili rutinlerinize gerçek bakış yükleyelim. Yani sağlığınızla ilgili hani bir sinyal geldiğinde bunu değerlendirmeye gerçek bakış yükleyelim ve sağlığınızla ilgili bir sinyal geldiğinde bunu dikkate almanızı bir sağlayalım. Ve çalışma alanınızda bir takım değişiklikler olabilir. Dolayısıyla bu çalışma alanınızdaki değişikliklerin size hizmet ettiği realiteye çıkartacağım. Bakalım süreçte hangi geçiş sizi destekliyor olacak? İhtiyaç duymak değil, dilemek dedi kartımız. İhtiyaç duymaktan değil, gerçekten ruhunuzun gerçek dilekleri dilediğiniz realite geçişi olacakmış bu süreçte. Entegre edip yayınlayalım. Evet sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Evet, çocuk sahibiyseniz bu süreçte sorumluluklarınız artabilir. Yani ergenliğe geçiş olabilir. Daha büyükse evlilik ve eğitim süreçleri başlayabilir. Aşkla ilgili konularda teste tabi tutulabilirsiniz. Partneriniz varsa hani biraz aşk duygusu artabilir ya da azalabilir. Başka sorunlar var ise gündeme gelebilir bu süreçte. Sabırsız ve çocuksu davranmak bu süreçte size şans kaybına yol açacak. Dolayısıyla sabırsız ve çocuksu davranmak, yani bu süreci doğru yönetebilmeyi öğreteceğim. Yaş farkınızın olduğu biriyle bir ilişki olabilir Satürn'den ötürü ya da daha hani olgun, böyle hani yaşı büyük değildir de olgundur. Bazıları öyle olur ya, hani yaşından büyük bir olgunluğa sahip olabilir. Evet.
Okey. Hobilerinizi de işe dönüştürebilirsiniz. Buna da bir gerçek bakış yükleyelim. Bu süreçteki bu sabırsız ve çocuksu davranışları yönetebilmeyi öğrettim. Size hizmet edecek şekilde. Aynı anda şey yapalım. Kariyerinizde kademe kademe yol almayı öğretelim. Evet, bakalım süreçte hangi realite geçişi size hizmet edecek? Korkular değil bilgiler dedi. Evet, çok güzel bir kart geldi. Korkularla değil bilgilerle hareket ettiğiniz bir süreç. Evet, entegre edip yayınlayalım. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, hazır mıyız? Evet, aileniz, eviniz ve duygusal güvenliğinizle ilgili bu süreç sizi teste tabi tutabilir. Evet. Farklı bir şehre taşınma durumu olabilir. Aile, kökler. Ama burada Satürn olduğuna göre köklerinizle de ilgili çalışmalar da yapabilirsiniz. Sırf hani fiziksel olarak değil de bence ruhsal boyutta da köklerinizden özgürleşebilirsiniz. Evet. Özelinize aldığınız insanlara dikkat. Evet. Şimdi öncelikle benim ve sevdiklerimin olduğu her yer güvende programını yüklüyorum. Ben güvendeyim. Evet. Özelinize aldığınız insanların hangisi size iyi gelecek, hangisi sizi aşağı çekecek, bunu fark etmeye bir gerçek bakış yüklüyorum. Ve köklerinizden özgürleşebilmeye, aile yüklerinden özgürleşebilmeye gerçek bakış yükleyerek bunu yaptığınız realiteye de çıkartacağım. Bakalım süreçte hangi geçiş sizi destekleyecek? Tek başına değil birlikte dedi süreç. Her şeyi tek başına yapmak, tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz, birlikte. Bakın bir puzzle'ın iki farklı parçası bir araya geliyor. Entegre edip yayınlıyorum. Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar, süreç orijinal fikirlerinizi hayata geçirme zamanı. Girişimcilik sayesinde iş hayatınızda yükselişe geçebilirsiniz. Sosyal medya, internet üzerinden para kazanmaya başlayabilirsiniz. Düşünce tarzınız ciddileşebilir. Olayların ilk sorunlu yanını fark ederek önlem alabilirsiniz. Evet. Öncelikle orijinal fikirleriniz varsa bunu hayata geçirme enerjisini bir çalıştıralım. Evet, buraya bir hareket verelim.
Olayların ilk sorunlu yanını fark etmeye, bir gerçek bakış yükleyerek önlem alabilmenizi bir sağlayalım. Evet. Entegre edip yayınlayalım ve bakalım hangi realite geçişi sizi destekleyecek süreçte. Analiz yapmak değil hissetmek dedi. Çok güzel bir kart geldi. Kovalar biraz daha zihindedir, kalbe de in diyor. Çok güzel bir kart geldi. Evet dediğiniz takdirde bu geçiş sağlanacak. Realite geçişi entegre edip yayınlıyorum. Evet sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Ekonomi kurma zamanı diyor süreç. Borç verme, başkalarının sorumluluklarını üstlenme değil, parayı tutma dönemi sizin için süreç. Gelir kaynaklarınızda hani azalma olabilir ama biz bunları veyahut giderleriniz yatırımlarınız yüzünden artabilir. İlişkilerinizde haklarınız varsa talep etmekten çekinmeyin diyor süreç. Evet, ekonominizi doğru yönetebilmeyi, parayı doğru yönetebilmeyi öğreteceğim. Yani gereksiz yere çıkan para çıkışlarını fark etmeye, bir gerçek bakış yükleyerek doğru yönetebilmeyi öğreteceğim. Ve para konusunda dürtüsel değil, düşünerek ve yani doğru olanı yaparak hareket ettiğiniz realiteye çıkartıyorum. Ve ilişkilerinizde haklarınız var ise bunu talep edebilmeyi öğreteceğim. Evet, bakalım süreçte hangi realite geçişi? Dileme ve gerçekleştirme cesareti dedi kartlar. Evet dediğinizde bakın bir deniz kızı suya atlasam mı atlamasam mı? Dileme ve gerçekleştirme cesareti. Entegre edip yayınlıyorum. Evet, öncelikle bu kartlardaki geçişleri sağlayacak enerjiyi çalıştırıyorum tüm burçlar için. Evet. Entegre edelim. Splitiniz üzerinden soyunuzda kabul eden tüm soy bireylerine, ruhunuza ve ruhunuzun tüm yaşamlarına, splitinizin tüm deneyimine entegre edip yayınlıyorum canlar. Siz de benim gibi bilinçaltınızı da bu şekilde dönüşümler yapmak istiyorsanız Titreşimler Dönüşüm Metodu 1. modül eğitimi için özelden benimle bağlantıya geçebilirsiniz. Dönüşümler için bu videonun altına izin vermeniz, işte boğa ve yükselen boğa hangi burç ise bu burç için izin veriyorum dediğiniz takdirde enerji alanınıza çalışacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.